Videonun herkese tekrar merhaba. Yeni bir bölüm. Ne yapıyoruz? Şimdi yapacağımız şey. İlk önce yükseliyoruz beyler. Uçuyoruz. Uzaklara gidiyoruz. Bunları, eşyalarımı bırakıyorum. Seni almak zorundayım. Yapacağım şey çok büyük ihtimalle öküz gibi cobblestone isteyecek. Çünkü düşündüğüm şey biraz daha farklı eskisinden. Dümdüz yukarıya çıkmayacağım. Çıkmak istemiyorum en azından. İnerken böyle yapsam. Şuradan çıkabilirim aslında. Şuradan çıkabilirim. İnerken bir şey yapmayı deneyeceğim. İlk önce bir yukarı çıkalım. Aslında oraya 4'e 4'lük bir havuz yapsam, direkt havuza atlasam da olur. Onu düşünmemiştim. Mantıklı seçenek aslında. Çok büyük ihtimalle ben onları kırarken şeyim bitecek. Cobblestone'um bitecek. Pardon, yani Iron Pickaxe'im bitecek. Bak. Güzel. Pumpkin pie, wine. Aa, wine güzel. Tamam. Tamam. Şöyle yaparsak. Şuradan başlayacağız beyler wine konusunda. Yapmak istediğim büyük ihtimalle anlamışsınızdır. Şu çiçek çok güzel gözüküyor, o yüzden alacağım. Okey, siz gidin. Lütfen ölmeyin. Okey, bugün de ölmedik. Dur ya, düşündüğüm şey yapabilir miyim? Çok tehlikeli bir şey yapıyorum ama. Fuck. İnşallah düşmem.
Oh, okey beyler. Hoş geldiniz. Umarım montajı beğendiniz. Das montaj müthiş oldu. 10 üzerinden 10. Michael Bay patlamalar. Bunlar yine sıçmaya devam ediyor. Yumurtaları. Ya bol bol. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Okey. Şimdi bunlar nedense doğurmuyor. Bu arkadaş büyüyemedi. Bildiğin sulak alanda olmasına rağmen büyüyemeyen tek gerizekalı insan olarak alkışlıyorum şu arkadaki. Aa, büyüdü. Utandı herhalde. Tamam, iki tane. Beyler sevişin. Ensestin dibine vurun. Koçumsunuz. Of, that incest. Okey. Şimdi anneni öldürüyorum. Özür dilerim. Rip. Of, yes, düşürdün. Tamam, bundan sonra öldürmeyeceğim. Tamam, biraz daha genişledik beyler. Güzel güzel güzel. Bizim için büyük, inek için daha da büyük bir adımdı bu. 8 tane ekliyordu değil mi bir tane şey? Coal. Okey. Ver 4 tane gold'u. Gold'dan çok fazla yapmamız lazım ya. Gold nugget. Şimdi tek korkum abi gold, bunlar bildiğin bir boka yaramıyor. Bir saniye, böyle yapabiliyor muyum? Yapabiliyormuşum. Güzelmiş. Oha köpek. Oğlum. Lan. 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 Al. Aa, siklemedi. Yine mi sıçtınız? Okey. Vallahi siklemedi. Verdim ve siklemedi. Abi o zaman oraya ışıkları aslında kapatacağız ya. Hayvan spawnlatacağız yani. Öyle bir gerçek var. Das hayvan demişim şey. Öyle bir problemimiz var. Düşman spawnlatmamız lazım. Yani eninde sonunda mecburi bir şey olacak bu. Dur. Bum bum. Bum bum. Yanlış. Bum bum. Okey. 3 tane alıyorum. 1 2 1 2 3 yapmak zorundayım. Çünkü şimdi şey ineceğim.
Bir tane pişirmem yetmiyor ki ya. Bunu pişirebilir miyim? Teknik olarak pişirebilmem lazım. Pişiyorsun. Okey, sizi kullanacak bir şey buldum beyler. Hadi bir boka yaradınız hayatınızda. İyisiniz. Oh, onu da yedikten sonra şunları da yiyeyim. Nom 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 nom. Oh. Ver bir dal daha. Nom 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 nom. Okey. Şimdi beyler aşağı iniyorum. Ve o enchantment, enchantment table, enchantment table. Ne kadar gerekiyor onu bilmiyorum. 3 sanki ya. 3 mü? 4 de olabilir. 4. 4 tane. Bir saniye, o zaman kendim yaratmak zorundayım. Bir dakika, bir dakika. Abi yine mi sıçtınız? Lütfen yukarı çıkabilir miyim? Alırım bir kova. Of, bazen böyle 60 FPS oluyor. Belli oluyor. Akıyor böyle. Böyle. YouTube'a zaten 60 FPS gelsin kesin. Of, bazen de böyle çöp FPS oluyor. YouTube'a 60 FPS gelsin kesinlikle her yani çekiyorsak 60 FPS koyacağım videoları. Acayip güzel olacak. Akacak beyler. Titreyeceksiniz böyle. Diye böyle PC başında. Ah. Okey. Hello. Welcome. Okey. Torch'um yok. Beyin bedava. Fuck you. Öyle kumpasa vurarsın. Ha, okey, gel. Nope. Fuck you. Okey. Güzel. Daha çok iron olduğunu düşünüyorum. Daha çok hani eşya olduğunu düşünüyorum şuralarda. Of. Yanarak öldü. Şundan iki tane alayım. Abi o sesleri çıkarmazsanız çok sevinirim. Abi silverfish çıktı. Şansa bak. Bu değil. Okey, tamam. He. Bana diamond gitti. Arka. Nope, nope, rage'liyorum. Rage cidden kapatıyorum. Bir sonraki sikeyim, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Fuck that. Ah!